Herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben Murat. Ee, görmüş olduğunuz gibi burada yine Sukulent ailesinden devasa bir aşkın gözyaşları var. Ee, aslında bunun çok farklı türleri de var. İşte dikine büyüyenleri var, uzunlamasına büyüyenleri var. Ee, sadece uzun uzun sapları olanları var. Böyle yayılan e, yaprakları olanlar değil, uzun uzun yaprakları olanları var. Ee, aslında bayağı birkaç türü var ama bu açıkçası en sevdiklerimden bir tanesi. Çünkü hem güneşte bayağı güzel bir renk alıyor. Yavaş yavaş kızarıyor. Hem de e, bu boyuta geldikten sonra yavruları gerçekten büyük oluyor. E, biraz bu hem bakımından hem de yavru toplamasından söz etmeye çalışacağım bu videoda. Kendisi o kadar büyük ki kameraya girmekte biraz zorlanıyor. Aslında bu kadar büyük bir saksıya ihtiyacı yok. Çünkü kökü küçük aslında. Biraz daha geniş bir saksıya ihtiyacı var, derin bir saksıdan ziyade. Ama elimdeki en büyük saksı buydu. Ben de o yüzden buna diktim bunu. Geçici bir süre için. Mesela şu anda kış aylarında olduğu için bu alt yaprakları hem soğuğun etkisiyle hem de yeterli ışık alamamanın etkisiyle ve bitki yeni bir gelişim evresine geçtiği için alt yapraklar ölüyor. Aslında bu bazı aşkın gözyaşları türlerinde olan bir şey. Genelde yeni bir büyüme evresine geçtiklerinde altta ihtiyaç duymadığımı artık neden bilmiyorum orasını, o yaprakları bırakıyor. Ee, bunun çok fazla yavrusu var elimde aslında. O yüzden bayağı aşinayım neden bu hareketleri yaptığını. Benim tahminime göre gelişim devam et, gelişim başladığı zaman üst tarafa doğru daha çok oralara güç harcamak için alttaki yapraklarını yok ediyor. Ama bunun yani bunun şu anda yapraklarının bu kıvamda olmasının sebebi büyük ihtimalle kış olması. Çünkü gerçekten soğuk aylardan geçiyoruz ve bu bitkide bir yani genel olarak aslında serin havayı sever sukulentler ama az güneşten etkileniyor. O yüzden ben bu kötü yapraklarını buradan alacağım. Ve üstündeki gördüğünüz şu şu gördüğünüz yavrulu kısımları teker teker toplamaya çalışacağım. Bunlar aslında biraz fazla bile büyüdüler üstünde. Çünkü biraz vakit ayıram- ayıramadım bu bitkiye diğerleriyle ilgilenmekten. Mesela bundaki büyüyenler, şu yapraktaki büyüyenler ve şuradaki büyüyenler tamamıyla aşağıya düşmüş durumdalar. Onları da teker teker alıp bir kabın içine ekeceğim. Onların ekimini de teker teker göstereceğim. Şimdi kısaca bunu nasıl baktığımızdan söz edeyim. Ee, bu aşkın gözyaşı türü, gerçi genel olarak aşkın gözyaşı türleri güneşi gayet seviyorlar. O yüzden ışıklı ortamlarda durmaları onlar için en iyisi. Gün boyu ışık almaları iyi ama yakıcı güneşle karşı karşıya kaldıkları zaman yapraklarında birçok leke oluşmaya başlıyor. Kahverengi yanık lekeleri. Bitki bakanlar mutlaka bilecektir bunu. O yüzden böyle öğlen güneşine çok maruz kalmayacak şekilde sabah ve akşam ışık alacağı yerlere durması çok daha iyi oluyor. Özellikle bu bitki için bu yaprak kısımları, e, şu öğlen yaprakları da aslında biraz belli oluyor. Kırmızıya dönmeye başlıyor ve yeşil kırmızı bir renk alıyor. Ben açıkçası en çok onu seviyorum bu bitkide. Böyle pembemsi, yeşilimsi ve kırmızımsı renkler hepsi bir arada görünüyorlar.
O yüzden açıkçası böyle bir pembe saksının içinde aslında. Çünkü ışık, düzenli ışık aldığı zaman görsel rengi çok hoş oluyor. Onun dışında çok fazla su, su seven bir bitki değil. Aksine böyle haftalık sulamalarıyla hayatına gayet mutlu devam edebiliyor. Yani ama bu haftalık sulamalarda belli bir rutinde olması lazım. Çünkü genel olarak bitkiler rutin bakımlardan hoşlanırlar. Yani her hafta aynı gün suyu, aynı miktarda suyun gelmesinden hoşlanırlar. Bu gelişimlerini de olumlu etkiliyor aslında. Yavrudan itibaren hep aynı miktarda su veriyorum buna. Hep yani o büyümeye devam etse de ben su ver, verdiğim suyun miktarını arttırmıyorum. Aynı zamanda geçirgen bir toprağa ihtiyacı var. Hatta aşırı geçirgen bir toprağa ihtiyacı var. Çünkü biraz fazla su durduğu zaman dibinde bu bitkide hemen böyle bir form bozuklukları söz konusu olabiliyor. Onun dışında bitki bakımı kolay bir bitki ve bol yavru verdiği için çok sevilen bir bitki. Ben de açıkçası çok yavru verdiği için seviyorum. Normalde işte yaz ay, yani biraz daha güneşli ve ılıman aylarda olsak bu gördüğünüz yaprakların neredeyse tamamı yavru içinde oluyor ve toplamaya bıkıyorsunuz açıkçası. Genel olarak bakımı bu kadar. Yani bol güneş alacak ve aynı miktarda doğru orantıda su alacak. Aşırı sulanmayacak bir bitki ve geçirgen bir toprağa ihtiyacı var. Ben altında tüm sukulentlerde olduğu gibi bunda da kendi hazırladığım sukulent toprağını kullanıyorum ve gayet sevmiş bir şekilde büyüyor. Hatta yeni yaprakları da çıkmaya başlamış şuradan ufak ufak. O zaman yavru toplamaya ve yaprakları kesmeye geçelim. Bu gördüğünüz e, ölen, ölmek üzere olan yaprakları keseceğim. Şu kök kısımlarından makas yardımıyla. Temiz bir makas kullanmak burada önemli çünkü bitkinin herhangi bir şeyden hasta olmasını istemiyorum. Ya da mesela bıçakla da kesebilirsiniz ama makasla çok daha kolay oluyor. O yüzden temiz bir makasla bu yumuşayan ve uçları artık ölmeye başlayan yaprakları keseceğim. Dursa da aslında bitkiye bir zararı olmuyor genelde ama zaten bitki bunları bırakacağı için bu yaprakları e, beklemesi ona zarar verebiliyor açıkçası. Aslında burada hani bekledikçe hastalık üretebiliyorlar, öyle söyleyeyim. Gerçi bitki genel olarak kendi, kendi kendine hastalık üretmez de dışarıdan gelen herhangi bir şey bu yapraklara yerleştiği zaman hızla çoğalıyor. Böcek bile olsa çürüyen yapraklara yerleştiği zaman. Bu da bitkinin bakımını biraz zorlaştırabiliyor ya da bitkiye zarar verebiliyor. O zaman yaprak kesimine geçelim ve sonra da yavrularını toplayalım.
Evet, bitkinin ölmeye yakın olan yapraklarını kestim. Aslında şu yaprak da var ama bu daha böyle diğerleri kadar yumuşamamış ve hani hala bitkiye faydası olabileceğini düşünüyorum. O yüzden kesmedim. Biraz küçülmüş olabilir bitki ama bu özellikle yeni açılan yara yerleri kapandığı zaman oralardan da e, nasıl diyeyim bir yer baş çıkartacaktır. Aynı bu tepeden uzadığı gibi. Yani aslında daha da dallı budaklı bir görüntü oluşmuş olacak o zaman. Bu yaralarını kapattıktan sonra. Genelde böyle zaten bitkiler. Bir yerini kestiğiniz zaman oradan iki tane çıkartıyorlar ya da oradan e, yarayı kapattıktan sonra kenarlarına uzamaya tekrar devam ediyorlar. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Gayet sağlıklı zaten kendisi. Şu kestiğim yapraklar gibi değil formu. Mesela bunlar gerçekten artık ölmek üzere olan yapraklar. Bu şekilde hem görsel olarak daha güzel görünüyor hem de gelişimini daha arttıracaktır. Şimdi kısaca yavrularını toplayalım. Ee, yavru toplarken aslında genel olarak köklenip köklenmediklerine dikkat ediyorum. Çünkü çok küçük oldukları için eğer kökleri olmazsa bu yavruların e, bir de kök çıkarmak için zaman harcıyorlar ve bu daha çok uzatıyor çoğalmalarını. Şöyle göstereyim. Ama bunun üzerindeki yavrulardan çoğu kendi kendine düşecek kıvama geldiği için artık köklendikten sonra hepsini toplayabilirim. Çünkü zaten hepsi anaç bitkiden ayrılmaya hazır kıvamdalar. O yüzden teker teker bitkiye zarar vermeden yavruları toplayacağız. Şu şekilde ben genelde yavrunun bir yaprağını tutup çekiyorum. Zaten direkt geliyor. Oldukça kolay toplamak. Şöyle toplu halde bile çeksem hepsi geliyorlar. Şöyle bakın, köklerini görebiliyorsunuz. Hemen hepsini toplayalım. Ve sonra da bu yavruları dikime geçelim. Bunların her biri, yani iyi bakılırsa gerçekten her biri birer tane daha bu şekilde bitki olacaktır. Zaman içerisinde büyüyeceklerdir ki büyüyenleri de çok fazla var. Yani ilerleyen videolarda üretimhaneyi tamamıyla göstermeye çalışacağım. Elimde en çok olan bitkilerden bir tanesi açıkçası aşkın gözyaşları. Çünkü gördüğünüz gibi avuç avuç ürüyorlar. Ve bakımı da çok daha kolay diğer bitkilere göre. Şurada da iki tane daha var. Ve şimdiden sayısını bilmediğim kadar çok toplamış olduk. Bir de bitkinin ben toplamadan kendi bıraktıkları var. Aslında bu yüzden topluyorum ben elle bunları. Çünkü kendi bıraktığı zaman toprağın içinden almak ya da toprağa tutundukları zaman sökmek daha zahmetli oluyor. Aslında çok da zahmetli bir şey değil de yine de elle toplamak çok daha basit ve sıradan oluyor tabii.
Şöyle gördüğünüz gibi saksının dibi bayağı yavru dolu. E, bu yavru toplama işlemini, işlemini yaparken bu özellikle yapraktan aldığımız yavrularda biraz dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü yaprağı kırdığınız zaman yaprak bir daha kendini onaramaz. Özellikle uç kısımları kırıldığı zaman o yaprak e, yenilenmesi gerekiyor. Ve bu da yaprağın ölümüne sebep olabiliyor. Zaten gördüğünüz gibi mesela kökleri birbirine tutunmuş. Bir tanesini tuttuğum zaman hepsi geldi. İşte bu yüzden mesela ya, yapraktayken ayırmak çok daha kolay. Çünkü kökleri ve hem birbirine hem toprağa tutunmuyorlar. Mesela şuradaki, şöyle göstereyim. Şuradaki küçük olan tamamen toprağa tutunmuş durumda. Onu mesela şöyle çıkaracağım. Gördüğünüz gibi hatta bayağı da gelişmiş kendisi. Hemen hızlıca yavruları toplayalım ve yavruları dikmeye başlayalım. Ee, bunları küçükken bir araya dikmek çok daha mantıklı. Çünkü küçükken bir araya dikildikleri zaman e, bakımı çok daha kolay oluyor. Bir kere fısfısladığın zaman hepsi birden gerekli suyu almış oluyor. Evet, içindeki tüm yavruları topladım. Şimdi yavruları dikmek için şöyle küçük bir kap kullanacağım. Çünkü saksıya dikmeye gerek yok bunları. E, hem çok küçükler hem de saksılara dikildikleri zaman bakması biraz daha zor oluyor. E, saksılara yer bulmak da zor oluyor. Bunların hepsini kürdan yardımıyla bunun içerisine tek tek dikeceğim. Bu büyük bitkimizi şöyle kenara alalım ve yavru dikmeye başlayalım. Daha net görünmesi için kamerayı biraz daha aşağı aldım. Şöyle bir avuç aşkın gözyaşı yavrusu var. <laughs> Gördüğünüz gibi. Gerçek anlamda bir avuç. Bunları dikmeye başlayacağım şimdi. Bakın her birinin ayrı ayrı kökleri var aslında. Her biri ayrı bir bitki olmuşlar bile. O yüzden herhangi bir zorluk çıkarmayacak, yani bir zorluk çekmeyeceklerdir burada. Bazen mesela köklenmeden de yavruları düşüyor bu bitkilerin. Burada köksüz var mıdır bilmiyorum ama yok gibi, çünkü hepsi olgunlaşmışlar. E, onları da mesela köklenene kadar anaç bitkinin altında bırakabilirsiniz. Toprağın üstüne düşmüşse herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şimdi elimde bir kürdan var. Kürdan yardımıyla bunları tek tek şöyle koyduktan sonra düzeltip toprağın köklerinin toprağa değmesini sağlayacağım. Zaten bunlar ortalama bir hafta içinde bu toprağa tamamıyla tutunacaklardır. Özellikle ilk, ilk sulamalarını yaptıktan sonra, ki onu da şimdi yapacağız. Toprağa hızla tutunuyorlar. Şöyle sıralı bir şekilde teker teker dikmeye çalışacağım.
Mümkün olduğunca küçük köklerin toprağın altına girmesini sağlıyorum ki bir hızlı bir şekilde tutunabilsinler. Mesela bu daha büyük bir bitki onlara göre. Küçükleri bu tarafa diktiğime göre büyükleri de bu tarafa dikebilirim. Çünkü büyükler daha hızlı gelişim gösterecektir ve kökleri diğerlerine karıştığı zaman küçüklerin gelişimini engelleyecektir. O yüzden küçük olanları şu taraftan, büyük olanları bu taraftan, küçük olanları diğer taraftan dikmeye çalışacağım. E, genelde aynı boyutlu olan bitkiler daha hızlı gelişim gösteriyorlar. E, yanında büyük olanlar küçüklerin gelişmesini engelliyorlar. O yüzden gözüme, yani tamamen göz kararı karar veriyorum tabii buna. Gözüme büyük gelenleri ayrı bir köşeye dikmeye çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi birçoğunu diktim. Ee, ama bu kap bayağı küçük geldi. Biraz da bitkiler gelişmiş oldukları için aralıklarını bırakmak zorunda kaldım. Çünkü kök gelişiminden sonra birbirlerine karışmalarını istemiyorum. Mümkün olduğunca da köşelere değmeyecek şekilde dikmeye çalışıyorum ki rahat gelişebilsinler. Ee, onları dikmiş olmama rağmen bir bu kadar da hala masanın üzerinde var. Bunları da farklı bir kaba dikeceğim. Sonra da size yavrulara nasıl bakıldığını anlatmaya çalışacağım. Evet, bitkinin yavrularını topladım ve diktim. Aslında tahmin ettiğimden çok daha fazla yavru çıktı. Ee, ben iki kapta biter diye düşünürken bir kabı daha doldurdular. Ee, şurada mesela şurada görmüş olduğunuz şu minik olan ve şu zaten yaprakları farklı yapıda, çok bayağı anlaşılıyor farklı bir tür olduğu. Onlar da farklı bir tür aşkın gözyaşı tür, e, aşkın gözyaşı bitkisinin yavruları. Çünkü bu şekilde yapraklarında e, yavru üreten çok fazla bitki var aslında. Bilinenden çok fazla. E, bunlar şu anda bu bitkinin yavruları. Adını hatırlamıyorum çünkü o kadar çok bitki var ki hepsinin ismini ezberlemek bayağı zor oluyor.
Ben genel olarak böyle isimlerini hatırlamasam da e, yazmaya çalışırım videonun yanlarına bir yerlerine not aldıysam da hatırlamıyorum gerçekten şu anda. E, yavruları bu şekilde toprağa dik duracak şekilde ve kökleri toprağın altına girebilecek şekilde yerleştiriyoruz ki daha sonrasında yavru kök gelişimi sağlarken toprağın altına doğru salabilsin ve herhangi bir zorlanma yaşamasın. Ee, burada tahmin ettiğimden çok daha fazla bitki var. Ama bunlar bayağı bir e, birkaç ayın ürünü açıkçası. Uzun süredir hiç yavrularını toplamamıştım bu bitkinin. Ve hani bakımlarını da biraz aksattığım için yapraklardan belli olduğu üzere bayağı bir yavru gelişimi olmuş üzerinde ve toprağın üzerine düşenler de olmuş. E, çünkü bitki yavrularını düşürdükçe tekrar üretiyor haliyle. O yüzden sürekli bu şekilde oluyor. Mesela yavrularını topladım. Tekrar yavru oluşumu başladığı zaman bu bitkiyle ilgili bir video daha çekmeye çalışırım. O zaman da görürsünüz. Çok kısa bir süre içerisinde tekrar bu kadar çok yavru üretmeye başlıyor. Şimdi bunlara bir fıs fıs yardımıyla sulayacağım. Çünkü normal e, şişeden falan sulamaya kalkarsam bu yavrular yerinden oynadığı için ya da toprağa aşırı su geldiği için bir anda kalkabiliyorlar yerlerinden ve tekrar dikmek gerekiyor. O yüzden bir fıs fıs yardımıyla sulayacağım. E, bunların kapakları yok ama normalde mesela şeffaf kapakları kullanmaya çalışıyorum bunların üzerinde, ışık geçiren kapakları. Kapak olmayanlara da bir streç film çekiyorum ve bir sera etkisi oluşturuyor içeride. Özellikle soğuk aylarda yavru gelişimi daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başlıyor. O yüzden mesela bu şekilde çoğaltmak isteyenlere önerebileceğim en iyi şeylerden bir tanesi üzerini kapatmak, özellikle soğuk aylarda. Ama mesela bir streç filmin üzerini kapattıktan sonra küçük bir kürdan ya da iğne yardımıyla mutlaka hava delikleri açılması lazım. Bitkiler hem hava, temiz havaya hem de neme ihtiyaç duyuyorlar büyürken. Özellikle bu boyutlarda yavru bitkiler nemli ve temiz havanın bulunduğu ortamlarda çok daha hızlı gelişiyorlar. E, genel olarak söyleyebileceklerim bu kadar bu bitkiyle ilgili. Sulamasını yapalım ve videoyu bitirelim. Küçük yavruları sulamak için şöyle bir fısfıs kullanıyorum. Buna aslında gerek de yok. Herhangi bir e, kolonya fısfısı bile olabilir, iyi temizlenmiş. Ben genelde çok fazla bitki baktığım için böyle bunlar kolay oluyor ve su haznesi geniş olduğu için beni yormuyor. E, biraz uzaktan sıkmak gerekiyor çünkü suyun getirdiği etkiyle bile yerleri değişebiliyor bunların. E, bu da olumsuz bir etki yaratıyor. Çünkü yamuldukları zaman dediğim gibi kökleri tutunması zor oluyor ve bitkiler geç gelişmiş oluyor. Bu şekilde üstten üstten, yani mümkün olduğunca aslında sulamak değil de nem kazandırmak ortama amaç. Çünkü nem aldıkları zaman bu küçük yavrular en ufak bir su damlasında dahi gayet hızlı gelişebiliyorlar. Aslında üstlerini streç filmle kapatacaktım ama burada streç film kalmamış. O yüzden siz yaparsanız çok daha iyi olur. Bunlar da bir gece böyle beklese herhangi bir sıkıntı olmaz zaten.
Ee, bu video bu kadardı. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.